Yeteri kadar korktuğuna göre seninle birlikte yürüyebiliriz.
Sen ne yüzle geliyorsun ya buraya?
Yeni patronunuzla tanışmaya geldim, eski patronunuz olarak.
Dükkanı satacağım. Bana para lazım.
Yapma ya, başka?
Sonra da boşanacağız.
Rüya Gibi dizisi yeni bölümde Pelin'in ustaca kurduğu tuzak, Aydan, Çido ve Fiko'yu tamamen avucuna alır. Üçü de farkında olmadan bu oyunun derinliklerine çekilirken, depodaki o devasa para yığını artık ciddi bir tehlike altına girer. Emir'in verdiği o sert ultimatom ise işleri iyice kızıştırır. Aydan, eski hayatının ağır yüklerinden kurtulmak için cesur bir adım attı sonunda, tam artık özgürüm diyecekken, geçmişinden sakladığı o büyük sır yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Sanki bir bomba patlamak üzere. Herkes gizemli patronun kimliğini çözdüklerini düşünürken, tam o anda tüm dengeleri altüst eden şok edici bir gelişme yaşandı. Ekran karardı, kalp atışlarımız hızlandı. Gelecek hafta ne olacak? O sır ortaya çıkacak mı? Paralar kurtulacak mı? Bu bölümün heyecanıyla sekiz bölümü sabırsızlıkla bekliyoruz.